JustPlay-T R ile herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Solar Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neler yaptım? Ee, tüm kemiklerden kemik tozu yapıp değerlendirdim. Böyle büyüttüm bazı şeyleri. Sonra bir sürü ağaç ekip onları da büyüttüm. Ee, ağaçları kesmek için demirden balta yaptım. Ee, şu demirden kask ve ayakkabıyı da yaptım. Ee, şimdi şu ağaçları keselim. Sonra da hmm, başka bir adaya gideceğiz. Peki ben şimdi neden ağaç kesiyorum? Kömür kıtlığı var. Hmm, en azından odun kömür yaparız diye düşündüm. Timber mod olsa süper olurdu ya. Neyse artık. Şimdi şu karpuzları da aldım. Tamamdır. Şimdi nereye gideceğiz? Hmm, en son şuradaydık. Şeye gidiyorduk. Şuradaki adaya gidiyorduk. Hazır sabahken gideyim. O adayı bir güzel e, araştıralım. Şunları yiyelim. Tamam. Şuraya çıkmaktan çok korkuyorum ya. Uf. Hmm. Bir kere düşsem tüm seri gidecek. Aslında o kadar önemli şeyler yok ama neyse tamam. Hadi bakalım. Şu mikrofonu ayarlıyorum. Tamam. Bunun içinde bir en az beş tane spawner var diye biliyorum. İzlediğim videolarda görmüştüm.
Bunlar neden kapanmıyor ki? Üstlerini kapayalım bari. Tamam, şimdi uf. Bunun içine bir gidelim. Şu sesi açsam veya gerek yok. Hı, bir spawner. Tamam. Sandık var. Lan! Kim vuruyor? Oha! Korktum lan. Uf, uf. En azından creeper yok, iyi. Şunu kıralım. Işığımız da yok şimdi. Açık yeşil yün. İyi. Biraz da bunun yukarısında dolaşalım. Bakacağız her yere. Şunları bir kırsam. Şunu da kapasam süper olur. Oha, kapanmıyor lan. Ha, bu nasıl lav? Buna akmayan lav gibi bir şey mi yaptılar? Acaba? Neyse, şuradan kazalım. Taş da kasmış oluyor, kaş, kasmış ol, lan konuşamadım. Kasmış oluyoruz. Hmm, aynı yerdeyiz. Galiba bunun biraz daha altı var. Bu gezegeni bırakmayacağım böyle. Lan. Şöyle aşağı gidelim.
Hmm, dünyanın sonu. Bakalım neler var. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Şöyle yukarı kalsam. Bir dakika. Uy uy uy. Oha oha. Uf, uf. Öyle bir korktum ki uf. Lan öleceğim mal, öleceğim. Uf. Bir kere daha vursalar ölüyordum. Şu canımızı doldurmamız lazım. Bir an korktum. Ya bu nasıl yiyecek? Karpuz çürük at, çürük etten bile az dolduruyor. Şöyle yapalım. Işık gelsin. Heh, tamam. Galiba burada daha yün yok. Bilmiyorum. Bir bakayım saate. Hmm. Biraz daha oynayalım. Bu arada e, geçen video otuz bir dakika olmuş. Yani bayağı bir olmuş. İyi. Uzun süreli ilk videom olmuştu. Geçen video. Bunu da belki uzun yaparım.
Hı. Şu şu hmm. Satürn'e gitsek. Hmm. Şu Diamond gezegeni. Ona da gideriz. Şöyle yukarı kassam kafama inşallah düşmez bir şey. Lav falan. Bayağı yüksek bir gezegenmiş. Akşam olmuş. Of, uh, uh. Enderman. Korktum. Çok fena korktum lan. Bakma lan bana. Şimdi ne yapalım? Eve gidip yatalım desem olmaz. En iyisi şöyle bir şey yapayım. Şimdi burada bir yerde yün vardı. O yünü alalım. Ee, odunumuz var. Yatak yapalım. Burada yatalım. İyi olur aslında. Daha nerede orası? Kaç? Oo, bayağı kum taşı kasmışız. Kazmamız bitmek üzere. Az kalmış. Şimdi bir dakika. Satürn nerede? Bu tarafta değil. Bunun altı var mı? Bayağı bir altı var. Uf. Şöyle yapalım. Tamam.
Çok tehlikeli ama artık bunu yapmak zorundayım. Sanki biri ok atıyormuş gibi geldi. Böyle. Uf, uf, hayır, hayır gelme sakın. Sakın gelme. Oh. Şuraya savunma gibi bir şey yapmam lazım. Uf, burası canavar kaynıyor. Uf. Aşağı düşeceğim sandım. Yuh ya. Hmm. Şöyle gitsek. Şimdi ben Satürn'ü arıyorum. Çünkü Satürn'e bayağı bir alttan gidiyoruz. Alttan gittiğimiz için de şey, hmm, bunun altı fazla yok o yüzden. Ha, şu Satürn şurada. Şimdi gitsek buna şöyle şey yaparız. Su koyarız. E, suyla aşağı inip alırız. İnşallah canavar yoktur. Şu anlık yok gibi görünüyor. Tamam. Serbest. Gidelim. Tamam. Gördüğünüz gibi e, burada yazıyor ki hmm, siyah yün Satürn'ün altında falan. Yani bana kızdın mı falan yazıyor.
Şimdi oraya gideceğiz altına. Ama su almamız lazım. Şimdi yünümüz bir tane var. Keşke oradan biraz daha yün alsaydım. Uf ya. Kaldık burada mal mal. Hmm. O zaman ne yapalım? Şimdi zaten en son gideceğimiz gezegen şurası. E, bu gezegende ne var? Nether var. Ve o gezegende Nether'a gidiyoruz. Hmm. Nether'da e, yün topluyoruz. Yani sonra Nether'dan çıkıyoruz. Tekrar yün toplamaya devam ediyoruz. Onları göstereceğim. Şimdi nasıl yapacağız? Burada kaldık. Maalesef. Gelme. Ya sabah olsa şu tabelayı alacağım. Suda boğulmamak için falan kullanabiliriz. Şimdi sabah olmak üzere de siz de sıkılırsınız. Ne yapalım? Direkt dalsak mı diye düşünüyorum. Şu yemeği yiyeyim. Güneş doğmak üzere zaten. Şöyle yapalım. Hı, yanmaya başladılar. İyi. Yolumuz açılmış oldu.
Hadi yan ya. Üf. Nasıl? Ah. Öldü. Şimdi şu yere geri, geri dönelim. Uf, hayır, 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 hayır. Hayır, oh, oh, korktum. Uf. Şunun içine gireceğiz. Mecbur. Şöyle yukarı çıkalım. Tamam, burada işimiz bitti o zaman. Satürn'e su alıp gideriz. Heh, gidip su alalım. Şurada bayağı bir yün var. Alıp bunları biraz yatak yapacağım. Şöyle bir tane daha. Tamam. Uf, bu sefer gerçekten aşağı düşüyordum. Bir adım daha atsaydım kaymıştı. Uy. Ya. Kalp krizinden gidersem kanalın devamı gelemez. Bu yüzden korkmamam lazım. Heh, tamam. Sonunda dünyaya geri döndük. Şimdi ne yapacağız bu dünyada? İlk şu açık yeşil yünü bırakayım. Light, light, light. Ya böyle bir fail olur mu? Buraya koyacağımızı oraya koymuşuz. Kusura bakmayın. Arada ölüyor. Oluyor böyle şeyler. Ne ölüyorsun ya?
Açık yeşil yün nerede şimdi? Allah Allah. E, light green yün değil mi ya? Şunu İngilizce yapayım. Ya ne oluyor? Bakayım. Lime bulmuş. Ben de iki saattir arıyorum ya. Neyse. Şimdi ne yapalım? Şu karpuzu alayım. Su alacaktık. Doğru ya. Kovamız nerede? Burada. Şimdi bu lavı nereye bırakayım? Şuraya bırakayım. Su alalım. Şuradan. Şimdi buraya gittik. Ne taraftaydı o? Şu tarafta. Her gezegende bir yün mü var acaba? Çünkü bayağı bir e, yün eksiğimiz var. Şimdi yukarı çıkalım. Şu Satürn'ü halledelim. Bu arada bana yazın, şu gezegende şunu unuttum falan yazın. Belki elmas kaçırmış olabilirim de. Şu zaten şu gezegende e, beş altı tane elmas bloğu var. Belki daha fazla. Yani elmas ihtiyacımız gidecek. Ya iki saattir çıkamadım. Hı, tamamdır. Uf, şimdi şu Satürn'ü halledelim. Kazarak ineyim ya. Korkmaya başladım şimdi. Nasıl ineceğiz oraya?
Ha, şuradan varmış. Tamam. Şimdi gidelim şuraya. Hmm. Nasıl yapacağız? Ben de bilmiyorum. Şöyle bırakayım. Bu çok tehlikeli ya. Şöyle aşağı inelim. Hmm. Biraz daha insek mi? Şöyle biraz daha inelim. Tamam, yeter. Hah. Yaklaştık. Yalnız bir şey diyeceğim. Şimdi benim bir tane daha su almam lazım. Çünkü e, oraya çıkınca nasıl ineceğiz? Suyla ineriz. Daha kolay ineriz. Burası biraz zor olacak ama neyse. Hmm, çıkalım biraz. Bu arada ben saate bakayım. Hmm. Bayağı bir geçmiş. En iyisi ben burada videoyu bitireyim. Ee, hiç hmm, yani bir şey yapmadan şu tepeye çıkıp devam ettireceğim videoyu. Hmm, bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.